Cümleten selamün aleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler. Ee, ben daha fazla şey yapmayacağım. Ne yaptıysam, ne ettiysem olmadı. Yani ben insan gibi bu yaşıma kadar kimseden laf lakırtı yemedim. De bir şey yüzünden, yaş ben iki işte birden çalışıyorum. Ama böyle giderse birini veda edeceğim. Yani isim vermiyorum, yanlış anlamayın. Ama birini veda edeceğim. Ve isim vermek istemediğim kişinin, şahısın yüzünden, tespihçiden yemediğim laf kalmadı. Eşitmediğim hakaret kalmadı. Bundan sonra ben kimsenin ne etlisine ne sütlüsüne karışmayacağım. Millet ne yaparsa yapsın. Benim yaşım şu an otuz üç. Ee, ben bu dünyaya geldiysem namusumla, edebimle, düzgün bir şekilde çalışmak için geldim. Ama gel gör ki çoğu insanlar bunu anlamıyor. Bazı kişiler anlamıyor yani. Ama yanında da sevdiğim kişi çorapçı Yusuf dayı adam gibi adamdır. Mehmet abi adam gibi adamdır. Zafer abi, İbrahim, Yasin ve Selçuk abi. Onların hepsi adam gibi adamdır yani. Hiç birinden bir, bir günden bir güne hiç birinden ne laf yedim ne hakaret işittim. Ama sırf isim vermediğim iki kişiye, yani isim vermek istemiyorum, yakışmaz. Verdiği siparişi unutacağım. Unuttum diyeceğim. Dalmışım diyeceğim. Yani ben bir şeye kaybetmem. Bir şey daha söyleyeceğim ama onu TikTok'ta paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Hayırlı günler, hoşça kalın. Aziz sevgiler.